bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Kolombiya liberal ve muhafazakar çatışmalarıyla boğuşurken biri liberal diğeri ise muhafazakar iki büyük partinin bu kavgası yeni değildi. Bin Gün Savaşı yani bin sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz iki yılları arasındaki savaş yine liberallerle muhafazakarların çarpıştığı bir iç savaştı. bin dokuz yüz altmışlı yıllardaki bu siyasi atmosfer FARC ve E L N gibi ne liberal ne de muhafazakar olan pek çok devrim amacı taşıyan örgütlerin ortaya çıkmasını sağladı. Marksist-Leninist devrim girişiminin somut başlangıcı bin dokuz yüz altmış dörtten günümüze kadar geçen süreçte iki yüz yetmiş bin kadar insan hayatını kaybettiği ve kaybolup bulunamayanların da öldüğü varsayıldığında üç yüz binden fazla can kaybının olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. yedi milyon insanın evsiz kalması da cabası. Bu yedi milyon yerinden yurdundan olan insanın beş milyon kadarı eski Venezuela Devlet Başkanı Hugo Chavez döneminde Venezuela vatandaşlığı elde ettiler. otuz milyonluk Venezuela'nın beş milyonu Kolombiya kökenli ve hepsi de savaştan mağdur olan insanlardan oluşuyor. Tabi bunların pek çoğu Venezuela'daki ekonomik krizden dolayı son birkaç yılda geri döndü. iki bin onda göreve gelen Kolombiya Devlet Başkanı Juan Manuel Santos, FARC ve E L N ile ilgili barış girişimleri sayesinde iki bin on altı yılının Nobel Barış Ödülünü aldı. FARC ve hükümet arasındaki imzalanan barış anlaşmasından sonra pek çok kişi Kolombiya'da devrim denemelerinin bittiğini ve iç savaşın sona erdiğini düşünüyor ama yanılıyorlar. E L N halen mücadelesini sürdürüyor. FARC'tan önce de hükümete karşı devrim mücadelesi yürüten başka örgütler de vardı. E P L, P C C C, P C C M L, M on dokuz, M U H, C G S B, E R P gibi örgütler eskiden iç savaşa dahillerdi ama doksanlı yıllarda Sovyetler Birliği'nin dağıtılması yüzünden pek çoğu varlığını artık idame ettiremediler. Fakat FARC ve E L N desteklerini yitirmelerine rağmen ayakta kalmayı başardılar ve günümüze kadar geldiler. Ama oldukça güç kaybettiler. Ve bu yüzden devrimin olabilitesi de bayağı azaldı. seksenli yıllarda Nikaragua'da Sandinistaların başarılı bir şekilde komünist devrimi tamamlamaları, Nikaragua'da hala Sandinistler iktidardadır. Honduras ve El Salvador'da da benzer girişimlerin olması ve Latin Amerika'daki bazı A B D destekli askeri diktatörlüklerin çözülüyor olması gibi etkenler insanları heyecanlandırmış ve haliyle Kolombiya'daki devrimci örgütlerin de faaliyetlerini arttırmasına sebep olmuş. Hepsi için böylesine umut verici gelişmelerin olduğu bir anda Sovyetler Birliği'nin hiç beklenmeyen bir anda yıkılması sürpriz olmuştu. Büyük bir yükselişle geçen seksenli yılların ardından ani bir çözülme yaşanıyordu. doksanlı yıllarda FARC ve E L N mücadeleye devam ettiyseler de devamlı küçülmeye doğru gittiler. Diğer devrimci örgütlenmelerin ortadan kalkmasıyla oluşan boşluğu bir nebze olsun FARC ve E L N doldurmaya çalıştı ve kısa bir süreliğine de olsa gerilla ordusunda artış kaydettiler. Örneğin FARC iki bin bir yılında on altı bin olan gerilla sayısı iki bin on üçte on bin olmuş. iki bin on altıda ise sekiz bin kadar. E L N ise diğer devrimci örgütlerden gelenler sayesinde bin dokuz yüz doksan dokuzda en yüksek mevcuda ulaşarak dört bin gerilla olmuştu. Ama bu artış önceden mücadeleyi bırakan örgütlerden gelen geçici ve günü kurtarabilecek takviyelerdi. Şimdi ise yarıya inerek iki bin olmuş durumdalar. Hükümet FARC ile barışın ardından E L N'ye de göz kırptı ama E L N halen operasyonlarını sürdürüyor. Muhtemelen FARC'tan oluşan boşluğu E L N dolduracağı için tıpkı daha önce diğer gerilla örgütlenmelerinin çözüldükten sonra FARC ve E L N'nin bir miktar güçlenmesi gibi FARC'tan eğer militan akışı olursa E L N tekrar geçici bir büyüme gösterecek. Bu yüzden ben E L N'nin şimdilik barışa yanaşacağını düşünmüyorum. Tam aksine kısa bir sürede olsa büyüyeceklerini düşünüyorum. Kaldı ki FARC'ın barış yanları ve karşıtları olarak ikiye ayrılması E L N'nin son birkaç yıldır karşıtları tarafına toplaması için fırsat yarattı. FARC ile barış anlaşmasının ilk denemesinde halk az bir farkla barışa hayır demişti. Katılım oranının yüzde kırkı bile geçmediği referandumda yüzde elli virgül yirmi dört ile hayır çıktı ve bütün dünya şok oldu. Aslında bu şaşılacak bir durum değildi. Çünkü anlaşmaya göre FARC liderlerinin siyasi yaşama katılabilecek olması halk için adeta bu adamların cezalandırılması gerekirken siyasetle ödüllendirilecekler anlamına geliyor. Ayrıca mecliste belirli bir kontenjan verilmesi, onların siyasi yaşamlarının garanti altına alınması ve devlet geliriyle ekmek elden su gölden yaşaması anlamına geliyordu. Bunu halk tabii ki kabullenemedi ve anlaşmaya karşı çıktı. Halkın bu yönde tepkisinin oluşması ise medya ve onun propagandası sayesinde olmuştu. Devamlı on yıllarca çatışmalarda ölenlerin duygusal hikayeleriyle koca bir toplum terörize olmuştu. Sanki sadece onların hayatları değerliymiş gibi, sanki muhaliflerin toprak talepleri, toplumsal eşitlik, sosyal adalet gibi dayanaklarına cevap verilmiş gibi. Zamanında muhafazakarlarla taleplerimize karşılık bulamıyoruz ve konuşmaktan anlamıyorlar diyerekten çatışan liberaller, şimdi ise iktidar olunca aynı yöntem karşılarına geldiğinde medya üzerinden propagandaya başvuruyorlar. Barış Anlaşması'nın yeni hali halk oylamasına sunulmak yerine parlamentoda kabul edilmişti ve artık sadece devrimci örgütlerden geriye E L N kaldı. Ve tabi FARC içindeki küçük bir barış karşıtı grup. E L N ise mücadelesini sürdürüyor ve bu yüzden henüz Kolombiya'daki çatışmalar serisi bitmedi ve devam edecek.